Bannerlord'un çok oyunculu moduna hoş geldiniz. Buradaki herkes gerçek oyuncu. Modun kuralları şunlar. Her tur başlangıcında 3 bölgeden biri seçilir ve tüm oyuncular oraya gider. Bölgeye ilk gelen birlikler savunurken sonradan gelen birlikler saldırıya geçer. Eğer sancağı uzun süre tutmayı başarırsak bizler moralden kazanmış oluyoruz.
Eğil bekle. Piyade geri çekil.
Sağımızdan geliyor.
Piyade geri çekil. Piyade geri çekil. Geri çekil. Evet, sırtımızı denize vereceğiz. Bizim destek birlikler nerede? Solda. İnşallah soldan baskılarlar. Geri gelmeye devam et. Geri gelmeye devam et. Bak şimdi sayıcı olarak azız, tamam mı? Bizim destek birlikler gelene kadar bekliyoruz burada. Geri gel. Düzenli geri çekilmeye devam et. Düzenli geri çekilmeye devam et.
Sağdan ağır piyade sarkıyor.
Geldiler abi.
Tamam, sağ taraftan ittir şimdi bak. Herkes sahile yapışsın. Ayağın suya girsin. Ayağın suya girsin. Ayağını suda görmediğimi kayarım bak, gel. Sağ taraftan ittiriyoruz. Düşman okçusu sol tarafta, açıyı onlara vermemiz lazım. Devam et buradan. İttir şimdi. Tekneleri geç. Tekneleri geç. Çok güzel bak, püskürtüyoruz onları. Devam böyle. Böyle devam. Böyle devam. Böyle devam. Çok iyisiniz. Yardır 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 yardır. Devam et. Düşman okçusuna dön şimdi. Yönünü okçuya dön. Yönünü okçuya dön. Bak çok güzel püskürttük burayı. Dön yönünü okçuya, ilerlemeye devam et. Dön yönünü okçuya.
Tepeye doğru beyler.
Mükemmelsiniz. Böyle devam beyler. Elinize sağlık. Çok iyi ilerliyorsunuz. Tepeye doğru ilerle. Mükemmelsiniz. Böyle devam. Hattı bozma. Araya girenleri ayıkla. Çok güzelsin.
Kaçıyorlar abi.
Geri çekiliyorlar.
Aa, kaçılıyor lan.
Korktular. İşte bu abi. Okçuya kadar ilerle.
Okçuya çekiliyor abi.
Devam et. Mükemmel. Bozma. Devam et. Devam et. Devam et. Kaçanı kovala abi. Savaş meydanından kaçarsan arkadan baltayı yersin.
V'ye basabilirsiniz beyler, unutmayın.
Devam et. Aynen öyle. Kaçanı kovala. Koş koş koş. Kalkan tutarak ilerle bak. O adam ok sıkıyor sana, kalkan tutuyorsun. Devam et. Devam et. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Devam et. O tepedeki okçular oraya mezar olacak. Elinize sağlık. Devam et. Bastır bastır.
Sebastian erimeye başladı.
Kalkan vur. B'ye basın.
Hat oluştur, hat oluştur.
Erilmeyiz be. İki katımız şu an. Devam et. Topyekun saldır abi. Yarısı okçu zaten. Piyadeler şeyler azlar. Devam devam devam. Kaçanlara V'ye basarak V'ye basmayı unutmayın. Arça bak onu yapmayın Marshall.
Sebastian abi arkandayım. Geliyor.
Devam devam. Ya gördüğüne daha gir artık ya. Zaten iki katlıyız adamlarla.
Abi çimlerden tam
Ok destek ver.
Adamları kaybedelirsek
göremiyorum ki. <laughs> Ha, tamam
zaten
Aldık.
zaten şey oldu.
moralden de kazandık. Ne kadar yakındalar göremiyorum. Çok arkadayım ben. Tamam kal orada. Orada konumu koru. Bu ne lan? Dilek ağacı mı bu? Mayıs'ta geri gel. Ağacın soluna doğru ikili kalkan duvarı yap hızlı bir şekilde.
İkili beyler.
Ağacın soluna doğru ikili kalkan duvarını yap.
İkili beyler, ikili.
Bak bizim DV'de ne geliyor?
Bekle, bekle.
Hazır ol girmeye. Araya alacağız.
Bekle.
Soldan gir. Soldan sola gel. Sola yapış. Sola yapış. Soldan ilerle. Soldan ilerle. Püskürt hatta. İleriye doğru ittir bak. Araya aldık bak. Araya aldık. Devam et.
Sağdan
Beyler araya sarkanlara çok takılmayın bak. Devam et. İttir dilek ağacına doğru ittir.
Serçus gel tutalım burayı Serçus.
Arkada kimse görmüyorum. Herkes dilek ağacına toplansın. Beraber oyna. Arkaya açılma çok fazla.
Arkaya açılma çok fazla. Arada bak V tuşuna basın. Kullanım açılmıyorsun. Bayrağı koruyoruz sadece. Bayrağı koruyoruz. Devam et. Bırak onlar pushlasın. Sol taraftan destek de geldi. Devam et. Toplanın. İlerleyeceğiz şimdi. Hazırlan.
Kırıldı.
Hazırlan. Püskürtmeye hazırlan. Okçusuna doğru ilerle şimdi. Okçusunu gördün. Okçusuna doğru ilerle.
Taşlık alandalar beyler.
Okçusuna doğru ilerle. Aynen öyle. Okçusuna doğru ilerle. Kayaya doğru ilerliyoruz. Devam et. Yönün okçuya dönük olsun. Mümkün mertebe itlememeye çalış. Devam et. Devam et. İlerliyoruz. Okçuya doğru ilerliyoruz. Okçuya itmemiz lazım bak. Çok felaket çıkarıyorlar.
Birbirinize yakın oynayın.
Okçuya puşla. Okçuya puşla. Okçuya puşla. İndir şunları şu kayadan. Sizi. Tamam bekle, geri çekil. Geri çekil. Sancaklar geri gel.
Direkt ağacına çekilin.
Abi sadece okçuları kaldı. Geri çekilirsek şu an eririz ama. Piyade toplan, iki kayanın arasındalar.
Okçuya bas. Komutanım.
İki kayanın arasındalar.
Oha.
Top. Abi okçu ilerle. Okçu. Oğlum nasıl ya? Ya bu okçular yok ya. Böyle bir şey yok ya. Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorlar ya? Çok balta var da. Balta da çok yavaş abi. Gürüz daha hızlı vuruyor.
Önümüzdeler, önümüzdeler.
Önümüzdeler. Devam et.
Abi bekle bekle abi.
Koş koş koş.
Sonra gelelim. Sonra gelelim abi.
Girdi bana.
Okçular önümüzde bu arada.
Tamam, V bas beyler.
Okçuları yiyelim. Okçu okçu okçu.
Önümüzde.
V basın, okçuları yiyelim.
Devam et. Ok, ok. Aynen öyle. Çok mantıklı. Tamam. Devam et. Okçuya puşla. Onlar şu an mal olacaklar.
Okçu.
Puşla puşla.
Ya bunların niye askerleri bu kadar hızlı?
Okçuya puşla. Okçuya puşla. Okçuya puşla.
V bas.
V'ye bas
Basarsan.
Oğlum onlar V basıyor. Biz de V basıyoruz.
kanka, V'ye bas. Hadi be.
Devam et. Devam et. Mükemmel açı.
V'ye bas.
Sıkıştı.
Haydi abi.
Abi kaçtı okçuları. Okçuları kaçtı abi.
Tost ettik adamları. İşte bu. Devam et. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ortaya doğru gel. Ortaya doğru gel. Piyade.
Piyadeye destek lazım soldaki.
Piyade gel. Piyade gel. Çabuk hızlı bir şekilde. Tamam, okçuya basma artık. Gel.
Ağır piyade birliği okçuya bas.
TSK'de niye saldırmıyor?
Ağır piyade okçuya bas.
Şurada bir line yap. Sancaklar gör. Şurada bir line yap. Beraber toplar hareket ediyoruz.
Piyade sola toplan, sola toplan piyade.
Okçumuz vuruyor zaten. Patır patır vuruyor okçumuz. Devam et. Abi çok hızlı eridiler be. Sancaklar neredesin? Gördüm seni. Tamam. Bak dağıldılar şu an. Bizim arkadaki sarkanlar adamları şansları çok bozuyor. W basın beyler. W basın hatlı yarın. Sol taraftakiler ilerleyin artık. Geride bir iki kişi, 3-5 kişi dalan görüyorum bak.
Sol taraf ilerle.
Hadi alacağız, hadi alacağız.
Tamam, denize doğru ilerle, denize doğru ilerle. Sol taraftan kapan denize doğru. Halkı içine almaya çalış.
Aynala.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Daire içine aldık, kaleleri aldık.
Haydi beyler, haydi koçlarım.
Mükemmel. Fark açıldı. Devam, böyle devam. Sadece çift elleri okçuları kaldı. Eritiyoruz onları da. Kurtardım seni sancağım. Devam et.
Bravo beyler, haydi.
Denizde iki tane okçu var, topluyor.
Sancak düşemez. Sancak düşemez. Aldım sancağı.
Alucard pardon.
Devam et.
Beyler hadi yok edin, tamam, burayı aldık, burayı aldık. Aldık burayı, bravo.
Okçu geri kalıyor. Onların yanında ağır piyade var. Piyade ilerle. Piyade ilerle. İlerle. Line'ı ikili kalkan duvar şeklinde ilerle. Mayıs'ta kal orada bekle. Düşman okçusu burada bizi görüyor mu? La bunlar araba etti ki bunlarda okçu var zaten. Piyade ilerle. Dağınıklar şu an. Dağınıklar şeye çıkma. Surun dışarı çıkma. Surun dışarı çıkma. Bırak surun dışını. İlerle ilerle ilerle. Şu okçuları abi V basın bak.
Kaçıyor kaçıyor, okçular kaçıyor, okçular kaçıyor.
V basın. Şu V tuşuna basın. Adamlar bizden hızlı koşmuyor. Devam et.
Arkalamamız lazım artık şunları. Araya aldığın yeri gel onu. Tam çok takılma ona. Mükemmelsiniz abi. Tam piyade kal burada bir.
Abi.
Sudan içeriye girme. Sudan içeriye girme. Bekle.
Sağda okçuları var abi.
Arkamızdan gelen var mı?
Dışarıda.
Yok. Tamam gir o zaman.
Dışarısında okçular var.
Gir o zaman. Gir gir gir.
Gir içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
W bastı, W bastı, W bastı.
Buradan içeri gir.
Şuraya gir. V bas. V bas.
V bas, W bas.
İttir. Oğlum adama tutuyorum.
Haydi beyler haydi.
Böyle bir şey olamaz ya. Tamam çok ileri gitme. Çok ileri gitme. Suraya yapış. Suraya yapış. Arkadan çiftelilerimiz geldi. Bak giriyorlar. O lezzet'e girdi. Gene araya aldık. İttirmeye devam et. İttirmeye devam et. İttir ittir ittir. Gene araya aldık.
İttirin beyler.
Top yapıyoruz şu an. Mükemmel.
Üstten vuruyorsun, TK atmıyorsun. Haydi koçlarım. Haydi. Üstten vur, TK atma haydi. Vur, vur kafalarına. Vur kafalarına haydi. Vur kafalarına.
Araya girmelerine izin verme. V tuşuna bas, ittir. V tuşuna ittirdiğin zaman daha hızlı ittiriyorsun. Devam et. Devam et. Arkaya girenlere çok takılma. Sen devam et sadece. Tamam şimdi herkes bayrakla oynasın. Bayrağı savunuyoruz.
Abi.
Bölgeyi ele geçirdik. Devam.
Tam bizde. Aldık burayı, aldık.
Tamam bayrakla oynuyoruz. Çok güzel.
O abi okçuları vuruyor.
Elinize sağlık. İşte bu abi. Nerede abi bunlar?
Okçular nerede ya?
Okçularından
Okçusu vurdu.
İlk girdiğimiz yere bir
2-3 kişi dağıldı.
Abi ilk girdiğimiz yerde, ilk girdiğimiz yerde.
10 kişi 5-6 kişi kalkan doğru yap.
İlk girdiğimiz yerde abi.
Tamam bak. Bak şu ses kalabalığı kapat da.
Okay. Komutan dışını muteleyeceğim, haberiniz olsun. Komutanı bölmeyin.
Harbiden yeter ama ha. 2-3 kişi konuşsun sadece.
Binaya girelim ya, binada.
Müdahale etmeyeyim diyorum da.
Gelin. Gelin binaya girelim.
Tamam topyekun hücum gördüğün yerde gir. Bayrak bize daha da alamazlar zaten.
Ne diyor? Son mu diyor?
Beraber yapabiliyoruz.
Aynen.
Haydi beraber yapalım.
Okçularım var.
Solda direkt ordu var.
Tamam bırak sağdan gel sağdan gel. En sağ aşağı in aşağı in. Tepeyi bırak hakim tepeyi onlar aldığını zannetsinler. Aşağı in. Aşağı in düşmana ilerleme bak. Aşağı in abi düşmana ilerleme. V'ye basarak geri kay. Okçu geride kal biraz. Alan bırakacağım sana. Bak burada fightlarsak biz bu fight'ı kaybederiz derken buranın sayısı az. Tamam C bayrağına dön. C bayrağına doğru ilerle. Sağ taraftaki kalabalık. İlerle C bayrağına doğru. Şu an çok dağınıklar. Ama sol tarafımız eriyor. Sol taraf sağ tarafa kadar geri çekilmeye çalış.
V bas sağ tarafa geç beyler, sol taraftakiler. V basın sağ tarafa geç.
C bayrağına doğru düzenli. Bak çok ilerlersen adamlar araya alıyorlar. Girme arada kalma. Sağ taraf ilerlemeyi bırak artık. Kal burada. Arkada kalanları toparlamamız çalışıyor. İlerleyeceğiz. Sağ taraf C bayrağına doğru ilerle. Herkes C bayrağını düzenli bir şekilde ilerlesin. Mükemmelsiniz beyler. Ağaçların arasındaki alanlara gir.
Hadi bitirin hadi.
Devam et, devam et. Kaçıyorlar bak. Mükemmel. İşte bu be. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. Onlar bizi burada yakaladılar. Okçumuz da var bizim. Okçumuz var mı gelirken? Bakayım bir dakika. Varmış. Aşağıda birkaç tane okçumuz var. Tamam toplan.
3 kişi var.
Tamam güzel. B bayrağında toplan line yap. Piyade gel B bayrağına gel.
Erdem haydi, Tashkun haydi.
Krallığın şanı için asker.
Passion, Orbus mandeke meus, elagem sanguine felum, mutli.